Dardl bakalım arkadaşlar. Evet, Dardanel'de Yıldız Pazar hissesi son çeyrek bilançosu henüz gelmemiş. Son bir yılda yüzde kırk beşlik bir düşüşü var. Ee, yılbaşından bu yana yüzde altı nokta seksen yedilik bir e, prim kaybı söz konusu. iki seksen bir önemli bir destek bölgesiydi. Daha önce çalışmış bir bölge arkadaşlar burası. E, bu bölgenin de bugün itibariyle gapli olarak altına sarkmış. Zaten sat konumunda ve negatif uzun zamandır. Hangi zamandır arkadaşlar? üç elli beşten bu yana. Bakın stoplar burada olunmalıydı yani. üç elli beşte bu kırdığında stop olacaksın üç ellide. Bugün kaça gelmiş ise iki yetmiş birlere gelmiş. Yani buralardan stop olunmalıydı zaten. Ee, tekrar iki seksen bir üzerine atarsa bu bölgeler birer alım fırsatı verir. Eğer bize bir taban teyidi verirse bu bölge ise arkadaşlar o zaman da alım bölgesidir deriz. Yani hissenin bulunduğu bölge fena bir bölge değil. Yeni alım yapacaklar için iki seksen bir üzerinde kademeli denenebilir. Elinde olan arkadaşlar stopu kaçırdılarsa arkadaşlar iki seksen birin üzerinde üç on sekiz ilk hedef bölgemiz, buraya kadar bekleyecekler. Yapacak bir şeyleri yok ne yazık ki.